Evet, iyiydi.
Bok gibi olmuş yani.
<laughs> Abi çok kötü.
<laughs>
Zerre ilgimi çekmedi.
Abi ben bu hesaba çok kuruldum.
İlk defa görüyorum.
İlk defa mı görüyorsun?
Evet.
Sürekli bir arabanın yanına geçiyor. İşte cellatı etiketliyor altına, diyor ki cellat sende bundan var mı? Yoktur ki. Ha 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 yapıyor. Sonra Ünal Turan'ı etiketliyor. Ünal sende bundan var mı? Yoktur ki. Ha ha ha. Yoktur ki ha.
Gayet iyi şarkı bu arada.
Bütün videoları böyle.
Ben çok sevdim.
Sende bundan var mı? Yoktur ki, nereden olacak?
Siktir git. Amına kodumun salağı.
Neydi?
Bu da işte böyle bir edit yapmış dostumuz.
Anladım.
Keep Up Balloon League Highlight of the Day.
Güzel oyun.
Güzel oyun harbiden. Sardı beni de.
Oynansın şimdi.
Oynansın.
Yayında.
Bir balon şişir gel.
Balon var mı?
Yok tabii ki.
Ha.
Şimdi hocam merhaba. Merhaba hocam. Hocam iyi akşamlar.
Bu video uyumadan evvel Twitter'da izlendi.
<laughs> Son izlenen video.
Hatta altında mention'ım dahi vardır bu videonun.
Umarım rahatsız etmiyorumdur. Müsaadeniz yok, izniniz dahilinde yarın müsait olduğunuz bir zaman diliminde odanıza gelip, odanıza teşrif ve abartmayayım, odanıza uğrayıp sınav kağıdıma bakmak isterim. Bak, rica ederim. Sınav kağıdıma bakmanızı istirham ederim. Sevgiler. Hocam sevgiler.
Chat'te İsmet'inki tarzında spekülasyonlar var.
Alakasız.
Bunlarla
Yemeğim geldi arkadaşlar.
O sevgiler pek olmamış sanki. Bir öğretemedik bunlara akademik üslubu. <clears throat>
Ben.
Evet, biri chat'e reis Twitch'te arıyorum. Kaç gündür burada açıyormuşsun yazmış. Dostum ikinci ayı doldurduk. Anladığın iyi olmuş artık.
Nasıl yani? Ha, ben bunu izledim galiba. Bir dakika.
Allah gel bekliyorum.
Aç. Ben bunu izledim.
Kanka benim hedefim 20K.
Ya yine geldi.
Hadi git.
Güzel video.
Hiçbir bölüm kazanamayıp kazananlara sallayıp mod düşüren vasıfsız Bilal.
O yüzden bir yere yazmadım. Yazsam garanti tutardı abi. Ama illa okumak için bölüm okunmaz. Özele git dedi bizimkiler ama devlet istiyorum abi ben. Sen ne kazandın kanka bölüm? Turizm rehberliği mi? Ciddi misin kanka sen? Ben olsam kaydolmam. Kanka bir sene daha çalış. Başka bölüme git yani. Sen kanka? İşletme mi? <laughs> Oğlum kime sorsam işletme kazandım diyor. Kolay kazanılıyor galiba. <laughs> 2 yıllık okurum daha iyi abi. Sen Caner? Makine mühendisliği. Vardır bir sıkıntısı abi. Yani oradan o bölümden iş bulamıyorlar. Öyle duydum ben.
Ben ne istiyorum biliyor musun hocam? Bize böyle bir dizi verseler, bir sinema filmi verseler.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ahsen TV geliyor.
İnan orayı ne yaparsın Kadir'im sen biliyor musun? Ne yaparsın Kadir?
Oraya o biçim yapıcı. Yok.
Oğlum bu çocuk çok iyi yapıyor ya.
Ben döner. Ha aynen.
Helal olsun. Helal olsun. Valla birebir.
Yo, I know this guy. Give it to him, bro. Give it to him. Give it.
Oha! Oğlum bu adam TikTok fenomeni lan. Köksal Baba'yla video çekmiş yabancı.
O mu çekmiş?
Hayır amına koyayım işte. Köksal Baba CZN Burak'la çektiği videoya tepki çekmiş. Yani burada.
İzleyelim.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Çok iyiydi bu arada. Çok iyiydi yani. Şöyle bir baştan izlememiz gerekirse. Manken değilim ama bakışa çok düşen oldular. Böyle bir Türkçe şakası yapmış orada Arda Kral.
Efe oğlum.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Çok iyi.
Kelale en iyisi.
Etkiliyor.
Evet.
Biz teşekkür ederiz dost.